Güzellik ve cilt bakımı alanında hızla popülerleşen yeni uygulamalar sağlıklı ve genç bir cilde sahip olmayı kolaylaştırıyor. Son yıllarda adından sıkça söz ettiren bu uygulamalardan biri de cilt mezoterapisi. Peki cilt mezoterapisi nedir?
Nereyi gençleştirmek istiyorsak veya nerede bir problemli doku varsa oraya uyguladığımız bir yöntem. Saç dökülmesinden, saçlı derideki problemlerden, boyun dekolte kırışıklıklarına, göz çevresi kırışıklıklarına, yüzdeki elastikiyet ve leke problemlerinde, vücuttaki çatlak, selülit problemlerinde, yüzdeki akne, skar gibi problemlerde biz vücut ve yüz mezoterapilerini uyguluyoruz.
Mezoterapi yöntemlerinde her ajan her bölge için uygun olmayabilir.
Vücudun farklı bölgelerine uygulanan ajanlar birbirinden farklıdır. Saça uyguladığımız biz ürünü yüzümüze tabii ki uygulamıyoruz. Bu ürünlerin de seçilmiş ürünler olması bizim için başarı etkinliğini artıran faktörlerden bir tanesi. Biz vücudun tüm bölgelerinde uygulanabilen bir ajan biliyoruz. Nedir bu? Kök hücre benzeri bir peptit, yani TB500. TB500'ü saçlı derideki problemlerden çatlak, selülit, yüz, dekolte, göz dibi, kirpik dibi buralara kadar uygulayabildiğimiz bir ajan. Çünkü kök hücre benzeri bir peptit. Ne yapıyor bu? Kök hücre gibi doku hasarını, yenilenmeyi sağlıyor ve bizim tedavi protokollerimizi genişletiyor.
Mezoterapi alanları sadece yaşlanma karşıtı etkiler sağlamakla kalmayıp aynı zamanda doku onarımı da gerçekleştiriyor.
Yara, yanık, skar, akne gibi problemli dokuyu da tamir ettiğimiz ajanlar. O yüzden de bizim mezoterapi ajanlarımız çok önemli. TB500 gibi antiinflamatuar özelliği olan ürünleri kullanmamız hem tedavi protokollerini daha başarılı olmasına hem de tedavi sürelerini kısaltmamıza yardımcı olmakta.